MemnuniyetleÇevreci. Mercan İklim ve Çevre Bilim Merkezi. Çöpten elektrik üretimi. Katı atık vahşi depolamaya son verilmesi. Güneş enerji santralleriyle elektrik üretimi. Yeşil Mersin Projesi. Kirliliğe karşı denizlerimizin etkin denetlenmesi. Denize yapay resif bırakılması. Sera gazı emisyon envanter raporları. yüz kilometrelik tasarruflu otomatik sulama sistemi. Peyzaj Master Planı.
kırk bir senedir ben böyle bir yeşillik, böyle bir çalışma görmedim.
Şu temizliğe bakıyorum, detaylı temizlik.
Ben her zaman için destekliyorum.
Renk üstüne renk getirdi Mersin'imize.
Başkanımızdan çok memnunum.
Gerçekten de çok memnunum.
Doğayı atalarımızın emaneti ve yeni nesillere miras olarak görüyor, memnuniyetle koruyoruz. Mersinli aldığı hizmetten, Büyükşehir hizmet etmekten çok memnun. MemnuniyetleMersin. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.